Hayvancılık makineleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda Kerbl Constanta dört Koyun Kırkım Makinesinin ilk gösterimini ve kutu açılışını yapacağız. Makinemiz size bu şekilde kendine özel çantasıyla geliyor. Makinenin ön yüzünde modelin adı, makinenin kendisi, makinenin dört dişli bir bıçağı ve on üç dişli bir tarağa sahip olduğunu gösteren şekilde bir etiketiyle geliyor. Makinenin kutusunun açılışını yaptığımızda bu şekilde açıyorum. Makinenin koyunda ve yanında at ve inekte nasıl kullanıldığını gösteren, yani bıçak ve tarağın mesafesini gösteren bir broşürü yer alıyor. Koyun kırkımında yaklaşık bir buçuk ve üç buçuk milim geride olacak bıçak. At ve inek kırkımında üç ve beş milim seviyesinde geride olacak. Bu şekilde kullanım kılavuzu yer alıyor. Makinenin yağı. Yağlar nakliye dahil bazen böyle işte damlama vesaire olduğu için etiket gidebiliyor ama Kerbl'in kendi yağıdır. Bir adet bıçağın sökümünün yapılabilmesi için tornavidası ve Constanta dört makinenin kendisi yer alıyor. Makinenin üzerinde tarak ve bıçak montajlı şekilde gelir. İlk geldiğinde bir tık gevşektir. Bunu hani birkaç yağlamada yaklaşık şöyle bir beş on dakika içerisinde tecrübe edersiniz. Tarak bıçağı tam bastığında zaten makine seri bir şekilde kırkıma başlayacaktır. Makinenin yanında ekstradan etiketi vardır. Bunun hatırlatma gibi düşünün. on dakikada bir yaklaşık beş altı damla yağ şu iki yağlama gözünden, biri direkt dişli yağlar, biri de direkt bunun içindeki mildir ayaklara akar. Yağlamasını sağlar. Ek olarak da şuradan tarakla bıçağın arasındaki yolu da yağlarsanız tarakla bıçağın da soğumasını sağlarsınız. Makine özellik olarak bu şekilde. Ele kavranışı böyle. Hani şeydir, motoru da içinde olduğu için yan taraflarından hava çıkışı sağlar. Ekstradan arka tarafında da motorun soğuması için hava çıkışları mevcuttur. Makinenin açma kapama düğmesi de bu şekilde. Direkt şöyle açıp kapatabilirsiniz. Makinenin diğer makinelerden ayrı özelliği olarak içerisinde tutma ipinin yanında değil, alt tarafında karşısında da termik şalter vardır. Bu şalter aş-, elektrik voltajlarında değişiklik durumunda, makine sıcakken düşmesi durumunda dışarı atar. Makinenin fişini çekiyorsunuz. Yaklaşık on on beş dakika soğuttuktan sonra şalteri tekrar yerine iterek makineyi rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Şimdiden hayırlı olsun.